Değil de bize Kılıçdaroğlu nutuk yolladı diye sevinemez yani. Sizi hatırlıyor.
Herhalde canım sevinemez. Kağıtları mı yiyecek adam çocuk?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bu mümkün mü yani?
Yani.
Ben e, kapı kapı gezdim. Yorgan verin.
Onlar da kapı kapı gezip nutuk vermiş ama yani.
Yorgan verin, ya- şeyinizi verin. Verin arkadaş, bir şey olmaz.
Nutuk mu daha çok ısıtır, yorgan mı?
Vallahi yorgan ısıtır, nutuk ikinci sonra.
Yani. Yani.
Yanlış yapmış. Gerizekalı. <laughs> Mal o mal.
Her yerde. Yani ölmek üzereysek bile o nutuğu okumamız lazım abi. Değil mi?
Evet.
Son nefesimizi verirken nutuk diye vermeliyiz. Doğru mu?
Katılıyorum.
Tövbe estağfurullah abi. Çok sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Kendine çok iyi bak. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet. Burayı da ayrı bir klip haline çevirmiş arkadaşlar. Ben Mert Armağan. Ben Mert Armağan. Evet evet yine ben Mert Armağan. Şimdi vatandaşlarımıza bugün ne soracağız? Kemal Kılıçdaroğlu açıklamalar yaptı. Ne yaptı? Suriye'deki, Irak'taki Türkmenlere yardım yolladı. Öyle bir yardım yolladı ki yemeğini karşılar bu yardım. Suyunu karşılar, elektriğini, doğalgazını, sobasını, kömürünü yapar yani. Ne yolladı? Nutuk yolladı. Değil mi? Ama yani şimdi nutuğu siz oraya Türkmenlere yollayınca Türkmenler Türkçe biliyor mu sevgili izleyenler? Bilemez. O yüzden Arapça nutuk yolladı. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, gerçekten siz olmasaydınız, yani Türkmenler o nutuğu okumasaydı nasıl kurtulacak o savaştan? Nasıl yemeğini, çorbasını, aşını? Düşünsenize, çocuk Suriye'de, Irak'ta savaş ortamında annesine soruyor, anne çorba var mı? Nutuk var yavrum, al ye. Yani sevgili izleyenler, gerçekten komedi izlemek istiyorsanız filmleri, Netflix'i falan boş verin ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantılarını bekleyin. İşte e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P kongrelerini falan bekleyin. İşte bir açıklamalarını, basın açıklaması ya bekleyin ya. Hani vallahi sinemalara koysanız vizyona şu gafları, şu açıklamaları, tıklanma rekoru, izlenme rekoru oluyor bu YouTube'da, tıklanmaya alıştık. İzlenme rekoru kırmazsa kıvırcık değilim yani. Net diyorum. Vallahi değilim. İlk ben gideceğim, izleyeceğim. Sayın yönetmenler, başarısızsınız. Çünkü siz gittiniz oradan oyuncu topladınız, buradan oyuncu topladınız, hikayelerini komedi filmi yaptınız. Yapmayın. Gidin, Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir malzeme var elinizde. Yani gidin onun filmini yapın. Komedi, vallahi komedi. Evet, Türkmenlere Arapça nutuk yollanmış. Bakalım vatandaşlar neler söyleyecek. Kemal Kılıçdaroğlu Suriye'deki, Irak'taki Türkmenlere yardım amaçlı Arapça nutuk yollamış.
Ne demek oluyormuş öyle?
Nutuk yollamış, yani Atatürk'ün nutuğunu yollamış. Ne düşünüyorsunuz bu konuda, yani yararlı mı bu yardım?
Ha, anladım. Yok. Hayır. Niye yararlı olsun ki Suriye'ye?
Kendisi şu açıklamayı yaptı. Açıklamayı da bir izleyelim. Kendisi şu açıklamayı yaptı. Biz yardım ettik dedi. Suriye'deki, Irak'taki kardeşlerimize ne yolladık? Arapça nutuk yolladık dedi.
Sayın Bahçeli bilsin. Irak'ta Türkmenlere kim yardım yaptı biliyor musunuz? Tırlarla. Bir değil birden fazla. Biz yaptık. Ama bunun reklamını yapmadık. Suriye'deki Türkmenlere Arapça Mustafa Kemal'in nutkunu gönderen biziz. Sen ne diyorsun kardeşim? Bizim işimiz reklam değil. Bizim işimiz
O yardım mı sayılıyormuş?
Bilmiyorum, size soruyorum işte.
Hayır, öyle bir yardım olabilir mi?
Vatandaş ne söyleyecek? Buyurun vatandaş, siz söyleyin.
Hayır canım, onlara öyle bir yardım olamaz yani. Zaten savaş, savaştalardı, ekmeğe muhtaçlardı. Yatmaya yerleri yoktu. İçecek, tabii içecek suları yoktu.
Nutuğa yatarlar artık değil mi?
Biz evlerimize misafir ettik. E, kira almadık, konu komşudan yatak topladık, yorgan topladık. Öyle verdik. E, yine işte devletimiz onlara yardımcı oldu.
Hı hı.
Yani
Ama Kılıçdaroğlu en güzelini yaptı.
nasıl en güzel oluyor ki ya?
Niye? Nutuk yolladı işte.
E tamam, o nutukla olmuyor ki yani. Aç adam, aç, aç.
E, nutuk yesin.
Nutuk yenir mi?
Yenmez değil mi?
Ya olacak iş mi?
Yani.
O nutuk yani nasıl olsa olacak bir şeydir de önce aç karnını, yani oradaki insanları aç karınları doyması gerekiyor.
Pekala, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yani aslında Suriyeli bir çocuk büyüdükten sonra, isminiz nedir?
Sevim.
Sevim ablanın yaptığı yatak vermesini, kira almamasını değil de bize Kılıçdaroğlu nutuk yolladı diye sevinemez yani. Sizden söyleyeyim.
Herhalde canım sevinemez. Kağıtları mı yiyecek adam çocuk?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bu mümkün mü yani?
Yani.
Ben e, kapı kapı gezdim. Yorgan verin,
Onlar da kapı kapı gezip nutuk vermiş ama yani.
yorgan verin, şeyinizi verin, verin arkadaş, bir şey olmaz.
Nutuk mu daha çok ısıtır, yorgan mı?
Vallahi yorgan ısıtır, nutuk ikinci sonra.
Yani. Yani.
Çünkü o durumda olan insanlar için.
Yani.
Beni ısıtır. Nutuk beni ısıtır.
Isıtır.
Çünkü ben doğma büyüme buralı, bur- burada yaşıyorum.
Boş vakitlerinizde okuyorsunuz yani.
Her şeyim var. Boş vakitlerimizde okuyoruz ve okuduk da geçtik de bitti de.
Olabilir. Hı hı.
Ama onlar savaştan kaçmışlar yani.
Yani. Yani. Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, devam edelim.
Ne gibi dostum?
Yardım olarak ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu mu göndermiş Araplara?
Evet, Kılıçdaroğlu. Arapça nutuk yollamış Türkmenlere yardım amaçlı.
Vallahi öyle bir şey duymadım ben.
Dünkü, e, geçen günkü grup toplantısında yapıyor bu açıklamayı.
Dünkü.
Evet.
Ya dün haberleri izledim ama öyle bir şey duymadım.
Peki ne düşünüyorsunuz? Böyle bir yardım yapmış.
Öyle bir yardım yaptığını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Yapamaz diyorsunuz yani bir ana muhalefet partisinin genel başkanı.
Evet, yapamaz.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güzel.
Güzel bir şey yapmış.
Değil mi?
Evet.
Ne işe yarayacak Arapça nutuk oradaki savaş halindeki Türkmenlerin? Ne işine yarayacak?
Türkmenlerin.
Tabii.
Nutuğun anlamı nedir?
Nedir?
Memleketin.
Memleketin.
Evet.
Evet.
Bir sözü vardır. Memleket bir nutkuyla, yani e, o nutukla ayakta duruyor.
Ayakta duruyor.
Evet.
Şu an Türkiye Cumhuriyeti nutukla ayakta mı duruyor?
Onun da göndermesi. Yani şey olarak, o andaki düşünce olarak yani.
Düşünce olarak. Pekala, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok... Bir de bir şey merak ediyorum. Bir şey sorabilir miyim? Hocam bir şey soracağım. Soruyorum. Türkmenlere niye Arapça nutuk yollandı? <laughs> Devam edelim. Yardım yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
O benim tahminime göre hiçbir şey yapmaz. Sadece lafla yapar. O kadar.
Niye Arapça nutuğun yardım olmaz mı?
Onun kendine hiçbir hayrı yok ki e, e, bir başkasının olsun. E, bir, bir, bir benim söyleyeceğim bu kadar.
Pe Peki, çok sağ olun. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu Suriye'deki ve Irak'taki Türkmenlerimize yardım amaçlı nutuk yollamış. Ne düşünüyorsunuz?
Yanlış yapmış. Gerizekalı. Mal o mal.
Merhaba.
Abi Kılıçdaroğlu, hemen bir soru soralım. Suriye'deki ve Irak'taki Türkmenlerimize yardım amaçlı nutuk yollamış.
Kılıçdaroğlu.
Tabi.
Ya
Arapça nutuk yollamış.
Kılıçdaroğlu neden öyle bir şey yapmış oluyor ki? Biliyor mu Arapça o?
Türkmenler Arapça tabi bilmeyenler var aralarında Türkmen oldukları için.
Ama Kılıçdaroğlu öyle bir şey düşünmez ki.
Efendim?
Kılıçdaroğlu öyle bir şey yapmaz ki.
Yardım amaçlı nutuk yollamış. Yapmış abi, kendisi açıkladı.
Zannettim. Kılıçdaroğlu
Yararlı mı bu hareket?
yapmaz.
Niye?
Yapmaz kardeşim. Kılıçdaroğlu Arapça kalkıp da böyle bir şey söylemez yani.
Nutuk yollamış. Kitap yollamış abi. Yardım amaçlı.
Aha Nutuk.
Tabi tabi kitap.
Mustafa Kemal'in Nutuk'unu göndermiş.
Tabi tabi yardım amaçlı.
İyi ya. İyi yapmış.
Ne işine yarayacak oradaki savaştaki Türkmenlerin nutuk?
Ne işine mi yarar?
Evet. Ne?
Bütün insanlığa yakışır bir şekilde de nutuk yine. Nutuk herkese lazım.
Lazım.
Herkese lazım.
Savaş durumundaki Türkmenler nutuğu alıp ne yapabilir mesela?
İnsanlığı öğrenir.
Öğrenir. O sırada zaten canını kurtarmak yerine insanlığı öğrenmeye ihtiyacı var öncelikle.
Şu anda da Türkiye'nin insanlığı, yani ahlak kalmadı, kişilik bitti.
Ama burada savaş yok. Burada okunur da hani
Orada da okunur. Her yerde okunur. Yani.
her yerde.
Her yerde.
Yani ölmek üzereysek bile o nutuğu okumamız lazım abi. Değil mi?
Evet, evet.
Son nefesimizi verirken nutuk diye vermeliyiz. Doğru mu?
Aynen katılıyorum.
Tövbe estağfurullah abi. Çok sağ olasın.
Sen de sağ ol. Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Kılıçdaroğlu Suriye'deki ve Irak'taki Türkmen kardeşlerimize yardım amaçlı nutuk yollamış, kitap yollamış.
Pek inandırıcı bulmuyorum.
Yani yararlı mı peki bu yardım?
Ee, vallahi ondan hiç kimseye yardım geleceğini düşünmüyorum.
O bile gelmez diyorsunuz.
Gelmez. Ondan kimseye hayır gelmez.
Pekala, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah. E, sevgili izleyenler, ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, oradaki Türkmen kardeşlerimize sesleniyoruz, izliyorlar bizleri, mesaj atıyorlar, mail de atıyorlar hatta. Nutuk yararlı olduysa siz söyleyin bana, ben de George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabını yollayacağım. E, o da onu da okursunuz, yararlı olur yani. Devam edelim.
Yani Irak'taki dostlarımız, e, oradaki Türkmen arkadaşlarımıza bizim parti başkanımızın bu şekilde yapması bence doğru.
Doğru.
Evet.
Arapça nutuk. Yardım amaçlı.
Bence, bence evet doğru.
Ne işlerine yarar mesela nutuk orada? Ne yapacaklar nutuğu?
Şimdi bunu global olarak düşünmek lazım.
Buyurun buyurun.
Ee, kesinlikle e, yani tek taraftan bakmamak lazım.
Tabii ki. Buyurun.
Doğru, bana göre doğru. Bunun açıklamasını parti başkanı zaten yapmıştır.
Ne doğru olduğunu biliyoruz ama neden olduğunu söylemiyoruz.
Evet. Söylemiyoruz.
Hı hı.
Söyleme gereği zamanında geldiği zaman başkan bunu açıklayacaktır.
Pekala, o zaman seslenelim Kılıçdaroğlu'na.
Çok kısa bir süre içerisinde.
Nutuk'u neden yolladığınızı açıklamanızı bekliyoruz diyelim.
Hayır, bunu ben veya siz bunu şu anda yapamazsınız. Yani tek taraflı bir yaklaşım gösteriyorsunuz şu anda. Bunu yapmayın. Zamanı ve yeri geldiğinde zaten başkan bunun açıklamasını yapacaktır.
Açıklayacak. Bekliyoruz.
Kesinlikle.
Pekala, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Size soralım, merhaba.
Ne soruyorsunuz? Merhaba.
Kılıçdaroğlu Suriye'deki ve Irak'taki Türkmen kardeşlerimize yardım amaçlı Arapça nutuk yollamış. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, bu konuyla ilgili herhangi bir bilgim olmadığı için şu an açıklama yapamayacağım arkadaşlar. Lakin Kılıçdaroğlu destek vermek istiyormuş. Bu zamana kadar nereye destek vermişlerdi?
Arapça bir kitabın
Evet.
deste- destek mi oluyor yani kitap?
Hayır, zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Dünyada, uluslararası camiada destek veren tek kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Hı hı.
Ben buna inanıyorum. Böyle olduğuna tüm kalbimle inanıyorum ve sonuna kadar başarılarının devamını diliyorum. Durmak yok, yola devam.
Pekala, çok teşekkür.
Saygılar ve hürmetler.
Çok çok sağ olun.
Ben zaten söyleyeyim.
Suriyelisin.
Evet.
Nutuk okudun mu?
Nasıl yani?
Nutuk okudun mu? Nutuk.
Nutuk mu?
Nutuk.
Bu ne?
Atatürk'ün yazdığı bir kitap. Mustafa Kemal'in yazmış olduğu bir kitap.
Hmm, okumadım.
Mesela sana ben bir kitap versem karnın doyar mı?
Evet.
Doyar mı?
Diyar ne demek?
Doymak, yemek.
Hayır.
Kitabı yiyebilir misin?
Tabii ki hayır.
Kitap seni ısıtabilir mi?
Nasıl yani?
Isıtır mı yorgan gibi? Kitap. Beni de çek de anlatırken görsünler. Kitap seni ısıtır mı?
Bak abi, ben zaten T R T'de çalışıyorum.
Tamam.
Ne var? Anlamadım.
Şimdi sana ben bir kitap versem karnın doymuyor.
Tabii ki hayır.
Hayır. Kitap seni ısıtamaz.
Tabii ki hayır.
Değil mi? Isı, ısı, ısınamazsın.
Hayır.
Allah Allah. Niye yolladı bu kitabı Mehmet abi ya? Pekala, çok teşekkür ederim. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Merhaba.
Kılıçdaroğlu Suriye'deki ve Irak'taki Türkmenlere yardım olarak nutuk yollamış. Arapça nutuk.
Güzel bir yardım mı sizce?
Yok bence.
Neden?
Azerbaycan'a yardım etmesi lazım.
Nutuk mu yollasın?
O ne demek?
Nutuk kitap.
Ha, kitap.
Yardım olarak kitap yollanır mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Pekala. Siz Azerbaycanlı mısınız?
Evet, Azerbaycan.
Pekala, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet, duydum, duydum televizyonda.
Evet. Ne düşünüyorsunuz? Arapça bir de nutuk.
Valla ne düşünüyorum? Üzerinde uzun uzun düşünmedim aslında. Yani o kadar aklımı yormadım ama doğru mudur değil midir onu da bilemiyoruz. Ee, bir faydası oldu mu olmadı mı bilmiyorum, yani hiç bana garip geldi açıkçası.
Nutuk sizce oradaki Türkmen kardeşlerimize yararlı olur mu? Yani aa, bir Türkmen bakıyor, aa Kılıçdaroğlu bana nutuk yollamış. Şimdi ben bunu ne yapayım diye düşünür mü yani? Ne yapacak bunu?
Yani Nutuk sonuçta yani Mustafa Kemal Atatürk e, önemli bir dünya lideri. E, onun hani yazdığı, onun anıları, onun mücadelesi anlattığı bir kitap herkese faydası olabilir ama e, şu zamanda mı acaba? Yani şu anda olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani faydalı bir kitap ama o şu anda hani direkt hayatlarına fayda edecek kadar, etkileyecek kadar bir faydaları olur mu bilemiyorum.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Ben onu sevmiyorum. Ne yollarsa yollasın. O şimdi söylesem beni kızdıracak.
Niye sevmiyorsunuz abi?
Sevmiyorum ya.
Kılıçdaroğlu gayet iyi bir adam değil mi?
Ya kaç kere seçime girdi, ne, ne yaptı, ne yaptı bugüne kadar? Hükümeti idare et, şey, nereye kazanıyor ya?
Kazanıyor abi her seçimde. Her seçimde kazanıyor abi.
Nerede kazanıyor ya?
C H P Genel Kurulu'nda başkan olarak seçilmiyor mu abi?
Bak. Ben şimdi konuşacağım.
C H P'nin başkanı kim abi?
Başım. Kılıçdaroğlu şu anda ama, ama her, her zaman kaybediyor.
Kılıçdaroğlu, her seçimde Kılıçdaroğlu seçiliyor.
Ne, hangi seçime girdi, neyi kazandı? E orasını kazanıyor ama ben hükümeti kurup liderlik yapacağım diye çalışmıyor. Ay, Erdoğan elinden geleni yaptı.
Erdoğan ne yaptı abi bu ülkeye? Ne yaptı? Ne yaptı? Bir tane yararlı bir şeyini söyle bana abi.
Gerçi her şeyi daha ne yaptı ya?
Bir tane söyle abi.
Sağlık, sağlık sorununu çözdü. O yeter. Ben bunda seksen altı yılında on dönüm tarla sattım, anamı ameliyat ettirdim.
Eyvallah.
Sigortalı olduğum halde.
Eyvallah abi.
Heh.
Allah razı olsun. Kendine iyi bak. Evet sevgili izleyenler. Sokak röportajlarımızı tamamlıyoruz. Ricamız var. Ricamız şu. Kanal Türkiye olarak bizler sizler için sokaklara çıkıyoruz. Ve bizler, evet, güzel program, eğlenceli program. Gülüyoruz bazen, bazen eğleniyoruz, bazen üzülüyoruz, bazen sinirleniyoruz ekran başına. Hepsini yaşıyoruz. İzleyicilerimize karşılaşıyoruz, bize mutluluk veriyorlar. Ama bizler sizler için sokaklardayız. Bizler sizin sesiniz olma yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Şu anda seksen bin abonemiz var. Az.
Bizim en az seksen milyon abone olmamız lazım ki insanlara ulaşalım. Bizler daha fazla insana ulaşıp derdimizi, davamızı, doğruluğu, algı yapan değil, algı bozan bir kanal olduğumuz için herkese ulaşmamız lazım. Hani bazılarının amatörce yaptığı algıları profesyonelce bozma derdindeyiz. Profesyonelce derken altı da boş değil ayrıca. Hani çıkıp sokağa bir kamera bir mikrofonla vatandaşa soru sorduktan sonra ya işte dayı ne yapıyorsun gibisinden değil de beyefendi bir soru sorabilir miyiz diye adam gibi çekimimizi yapınca gidip ofisimize, evlerimize dört bilgisayar içerisinde montajcımızla, grafikerimizle, yetkili servislerimizle hepsiyle tek tek e, konuşma içerisindeyiz, diyalog içerisindeyiz. Burası şöyle olsun, burası böyle olsun. Tamamen profesyonel bir ekip çalışıyor arkada. Ve bu profesyonel ekip şu izlenmeyi hak etmiyor. Sadece beni Kanal Türkiye olarak görmeyin. Mehmet abi var elli üç elli beş yaşında. Selin var kardeşimiz on dokuz yaşında. Aynı şekilde Emre abimiz var. Bilgisayar teknikeri, sürekli bir arızamız çıktığı zaman gelir bizimle ilgilenir. Emre Tomar, kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bizler röportajlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bu şu anlama gelmiyor. Beni üç bin kişi izledi, ben yapmıyorum abi. üç, üç yüz bin olacak. Yok, ben yine yapacağım. üç kişi de olsa, bir kişi de olsa ben sokakta röportaj yapacağım abi. Papuç bırakmam. Ama papuç bırakmamak için de sizin desteğiniz gerekiyor. Ne kadar fazla kitleye ulaşırsak o kadar fazla algıyı bozarız. Hep birlikte. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bu arada ben ekran arkasında da bayağı disiplinliyimdir yani. Öyle önünde gül Mehmet abi bilir. Burayı şöyle yapalım, sürekli tartışırız ederiz. Mehmet abi göstermeyeceğiz size, merak edin. Daha çok merak edin. Bilen biliyor ama daha çok merak edin. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.